Şu an ay Aydos'tayız. Resme balta girmemiş orman. Hadi çocuklar. Hatıra. Hadi. Kameraman Cevat Kelle sizi çekiyor. Kameraman Cevat Kelle. Evet. Bakar mısın? Vallahi. Var, orada öyle bir yer yok yani. Buraya bir daha gelelim. Kamera niye dönmüyor? Çok güzel bir yer. Evet. Ben buraya çok izleyeceğim. Üstten aşağı kaydırırız. Ben de çok, olur. çok güzel bir yer. Beğendin ama mi Aslı? Yarın da buraya gelelim mi? Yarın Ay. mı? Oğlum her gün her gün. Her, Olsun. her hafta gelebiliriz ama. Yarın ben her, her hafta sonu. Her hafta sonu. Bir iki kez gelelim işte. Bir ters olur geliriz. İkinciyle yarın gelelim. Yarın niye gelelim oğlum yarın? Haftada bir kez gelelim işte ya. Aynen. Yani acaba annemler bizi merak etti mi? Yok ya, yürüyoruz diye. Şey yapmamıştır. Annemler ne yapıyordur acaba şu an ya? Ha, şu an Hadi. Kim kapısı, ya. Yağmur var mı? işte ya? burada. Ay. Nerede ormana girmiş ne yapıyor? Ha? Badem bademcik mi yapıyorlar? <laughs> Ankara'da vardı böyle bir yer. Neler neler neler? Daha yolumuz bayağı var var ya. Daha birinci etaptayız. Ne oldu? Özgür. Daha yolumuz bayağı var. Bunu sivriyeler. Evet, bayağı. Baransa bu var. ara bugün çok arıza yaptın ha. Yoruldu demek söz. Buradan, buradan mı buradan, mi? Mi? buradan, buradan mi? mı? Buradan. buradan, buradan gideceğiz. Kakalara dikkat. Hava yazık sıkıldı. Yoruldu oturuyor. Biz gidiyoruz.